Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size bu ankastre ocak, bu çıt çıt sorunu arızasıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu özellikle bu inox metal ocaklarda yapabiliyor. Ya bir sıvı temasından kaynaklı olabilir. Bu ya bir yemek taşmıştır ya çayın suyu taşmıştır. Çakmaklık çıt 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 devamlı ses yapar. Yansa bile çakmaklar devamlı çakar. Bu çıt çıt sesi devamlı olur. Bunun 3 tane yolu var arkadaşlar. Bunu gidermenin en zor yolu ya bu şeyi yapacaksınız. Sökeceksiniz bu ankastre ocağı. İçini temizleyeceksiniz. Bu birinci şık. İkinci şık ya da biraz bekleteceksiniz. Veya önce bir elektrik saç kurutma makinesiyle bu özellikle şu çakmakların şu aralarından kurutmaya çalışacaksınız böyle sıcak hava vererek. Bu da uğraştırır insanı. Ama üçüncü şık en kolayı. Bunu hele bu yaz günlerinde 3-5 saat beklediği zaman tabii fişini çekerek, çünkü fiş takılı olduğu zaman devamlı çıt çıt çakmaklar çakar, bozulabilir. 5-6 saatte bu yaz gününde bu kendi kendine bu arıza otomatikmen oradaki buhar olup uçacağı için kısa devrede bitecektir. Bu çakmaktaki gelen bu çıt çıt sesi kendiliğinden ortadan kaybolacaktır. Bunu size özellikle söylemek istedim. Benim kendi evimde de vardı. Ben validenin evindeyim bu arada. Kendi evimde de vardı bu inox ocaklardan. Aynen böyle bir şey taştığı zaman mutlaka bu çıt çıt sesi yapardı. Dediğim gibi yani bunu en pratik, en kolay çözüm ocağın fişini çekiyorsunuz. 220 fişini. Gerekirse birkaç saat normal çakmakla yakarsınız. 3-5 saat sonra bu yaz günlerinde kendiliğinden arıza ortadan kaybolacaktır. Ben bunu söylemek istedim. Annemin evindeyim. Bir de bu tencerede ne var merak <laughs> etmiş olanlar için şöyle bir bakalım. Vay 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 vay. Kuru fasulye yapmış anacığım bize. Şunun güzelliğine bak. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar bu inoxlarda çok olur bu arıza. Bir şey taştığı zaman, çay taştığı zaman, yemek taştığı zaman vesaire. Bunun en temiz çözümü çakmak, ocağın fişini çekip birkaç saat bekletmeniz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Benim sayısını unuttum kaç defa oldu böyle çıt çıt sesi. Kendiliğinden düzelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.